Elazığ'da jandarma ekipleri aday sürücülere Son Ders Jandarmadan projesi çerçevesinde eğitim verdi.
Elazığ İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı trafik ekipleri aday sürücülere Son Ders Jandarmadan projesi çerçevesinde sürücü kurslarına giden ve ehliyet sınavına girmeye hazırlanan sürücü adaylarına eğitim verdi. Elazığ'da faaliyet gösteren sürücü kurslarıyla koordine içerisinde olan İl Jandarma Komutanlığı ekipleri bir sürücü kursundaki eğitim salonunda sürücü adaylarıyla bir araya geldi.
Bir hareketine bakar hayat kampanyası başlatılmıştır. Avrupa Birliği üyesi ülkelerde aynı şekilde emniyet kemeri takımı oranının ön koltukta %90, arka koltukta %71 olduğu tespit edilmiştir.
Sürücü adaylarına trafik denetimlerinde en sık karşılaştıkları ihlalleri ve bunların ortaya çıkardığı riskleri anlatan ekipler, sürüş öncesi ve sırasında dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili bilgiler paylaştı.
Trafik bilincini oluşturmak için, trafik bilincini yaymak için jandarma trafiğinde çalışan komutanlarıma, siz değerli komutanlarıma teşekkür ediyorum. Aday sürücülerimiz daha yeni trafik noktasında yeni yeni bilinçlenirken jandarmanın böyle bir uygulaması gerçekten büyük bir farkındalık olmuştur. Trafik kazalarındaki bu düşüşlerin nedenlerini buna bağlayarak kazasız günler diliyorum.
Ayrıca jandarma ekipleri aday sürücülere trafik kuralları ile ilgili broşürler dağıttı.